Akvaryum kanalından herkese iyi günler, iyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum. Ee, gördüğünüz üzere e, çatıdaki e, minik bir havuzumuz vardı. İçinde lepistes balıklarımız vardı. Malum red dragonlar e, rahatsızlandı, ölmüştü. Bunlar da kalan sağlamlar. E, bu sağlamlardan bugün bayağı bir yavru aldık. E, daha da çok yavru var. Daha önceki yavrularımız da aşağıda. Onlar da büyüyorlar. İlerleyen zamanlarda onları da göstereceğim. Şöyle bir aralara bakıyorum. Lepistes otumuzun yavru var mı diye. E, aşağılara doğru. Şöyle bakalım. Evet. Bazı yerlerde yakaladıklarımı saklama kabının içine koydum. Onları birazdan aşağıya götüreceğim. Aşılamasını yapacağım. Şöyle bakalım var mı buralarda. Görünen mutlaka vardır. Ara ara bakacağım onlara. Toplayabildiklerimi toplayabildim. Çünkü bayağı vardı. Gördüğüm kadarıyla. Dediğimiz gibi e, lepiste otumuz burada bayağı gelişiyor. Doğal bir ortam yarattık bu balıklarımızla ilgili. Sağlıkları da çok iyi, formları da güzel. Evet, şöyle göstereyim. Bakın şu dipte bir tane, yakınlaştırabilirsem, Ramşon salyangozumuz var. Bayağı da büyümüş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu da balıklarımız. Sağlıkları yerinde. Bunların hiçbir sıkıntısı yok Allah'a şükür. Elimizde kalanlar bunlar. Kurtarabildiklerimiz. Ee, şu görmüş olduğunuz dişimiz zannedersem doğum yaptı. Birkaç gün içinde baktığımda karnı bayağı doluydu. Maşallah. Evet, alt kısımlarda da vardır mutlaka. Dip çekimi yapmadım. Ben bu tankta pek fazla dip çekimi yapmıyorum. Su eksildikçe su takviyesi yapıyorum. Herhangi bir hava motoru bir şey çalıştırmıyorum. Ee, doğal bir ortam yaşat, yaşatmaya çalışıyoruz, yaratmaya çalıştık. Şöyle göstereyim yine. Evet. Lepiste otumuz böyle. Bu lepiste otumuzun devamı öbür kovada. O da bayağı gelişim sağladı. O güneşte duruyor. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Onu da sizlere isterseniz göstereceğim birazdan. Evet. Onu bir göstereyim sizlere. Evet. Burada da gördüğünüz gibi lepiste otumuzun devamı. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın. Güneşte.
Dip taraflar hava almadığı için tabi çürümeler olabiliyor. Ee, ilerleyen zamanlarda bunu büyük bir yere alacağım. Evet. Lepistes otumuzun son hali bu. Daha da vardı. Birkaç kişiye dağıttım. Bunun çok büyük faydası var. Ee, canlı doğuran balık bakıyorsanız canlı doğuran balıkta yavrularının saklanma alanı oluşuyor. Çok da faydası var. Suya herhangi bir zararı yok. Bakın burada canavar gibi. Maşallah. Çok da güzel gelişim sağlamış. Bunu daha da büyük bir yere alırsak daha da çoğalacaktır. Evet. Herhangi bir çürüme, sararma, solma yapmadı. Onu da göstereyim dedim. Şimdi topladığım yavruları sizlere göstereyim. Şimdi yavrularımızın başına gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, toplamış olduğum yeni yavrular. yedi tane yavrumuz var. Daha da vardır umarım, biliyorum. İç kısımda e, ilerleyen zamanlarda bakıp onları da kurtaracağım. E, bunları birazdan aşağıya yeni yerlerine götüreceğim. Tabi sıcak su, yani hava çok sıcak. Ortam da güzel burada. Doğal bir ortam yaşattık onlara, yarattık. Ee, dediğim gibi yavrularımız böyle toplamında yedi tane balığımız var. Bunları da inşallah öbürküne yanına koyup büyüteceğiz. Onlar da yavaş yavaş büyüyorlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bunlardan zannedersem büyük bir ihtimal dün doğurmuşlar. Daha çünkü yeni bunlar belli. Evet, bakar mısınız maşallah. Kıpır kıpırlar. Bunları da yaşatacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Öldürmeye değil, yaşatmaya çalışıyoruz. Ee, diğer takım, e, diğer kovamızdaki balıklarımız vardı hasta olanlar. Maalesef onları kurtaramadık. İnşallah bunları kurtarırız. Güzel bir ortam çalışmaya, e, yaşatmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar dediğimiz gibi yavrularımızı kurtardık. Şöyle yan taraftan yine lepiste sotu tankımıza dönelim. Evet. Burada her şey güzel gidiyor. Böyle küçük bir tankımız. Bunu da büyütemedik bir türlü. İnşallah büyütürüz. Burada bu ortama, bu otların arasında doğum yapıyorlar, alıştılar. Herhangi bir sıkıntı yok.
İlerleyen zamanlarda dediğimiz gibi bu tankı da biraz daha büyüttük mü herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Büyütmemiz lazım. Çünkü küçük alan, ot da bayağı fazla burada. Fazla olmasının sebebi de dediğim gibi arkadaşlar çok faydası var. Ee, yavru balıklar bunun arasına saklanıyor. Herhangi bir e, kaybımız olmuyor. Dediğimiz gibi olay böyle. Şöyle bakar mısınız ya? Ne güzel renkleri var yemişin. Evet, lepis otu böyle. Ee, bu lepis otunu ben bu şekilde kullanıyorum. Bunu normalinde e, toprağa da diken var. Akvaryum kumuna da diken var. Ben diktim. Orada da başarılı olduk. Oluyor. Olmuyor değil. Yani bu şekilde saklanma alanını sağladık. Şu anda bakın balıklarımız. Şöyle gösterebilirsem, yakınlaştırabilirsem erkeğimiz orada, dişimiz orada. Şu anda e, biraz strese girdiler. Çok da fazla sokmayayım elimi. Dediğim gibi arkadaşlar videom böyle olsun. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma beğenip abone olursanız, e, yorum atarsanız sevinirim. Yorumlarınıza ihtiyacım var. Şöyle minnak yavrularımı göstereceğim tekrar. Onunla kapatayım videoyu istedim. Bu arada kanalıma gelen yeni arkadaşlar var. Ee, sekiz yüzü geçtik. İnşallah ilerleyen zamanlarda e, bin abone olursak güzel bir çekiliş düşünüyoruz. Evet, bakın şöyle kıpır kıpırlar. Bu dişimizin karnı da dolmaya başlamış. Evet. Bugünlük videom böyle olsun. Şöyle en son yavrumuzu göstereyim size. Yavrularımız da böyle. Ee, bir maşallah alırız artık arkadaşlar. Maşallahlarınızı esirgemeyi unutmayalım. Kanalıma beğenip abone olursanız, beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hobiler, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.